Basına ve kamuoyuna iktidarın tüm ortakları tarafından sürekli hedef gösterilen partimiz çok yönlü saldırı altındadır. Kobanê'ye kapatma davaları, kesintisiz sürdürülen gözaltı tutuklamalar, İzmir'de Deniz Poyraz yoldaşımızın katledilmesi sonrası bugün de Bahçelievler ilçe binamıza saldırı düzenlenmiştir. İlçe binamızda bulunan arkadaşlarımız öldürmek için geldiğini söyleyen saldırgan arkadaşlarımızın dikkatli ve duyarlı davranması sonucu planladıklarını yapamamıştır. Dün İstanbul Bahçelievler ilçe örgütümüzde yaşanan bu katliam girişimi halkımıza yöneliktir, barışa ve demokrasi siyasetine karşıdır. Bir gün öncesinde gerçekleşen bu saldırı tesadüf değildir. Evet, bugün Deniz Poyraz arkadaşımızı katleden zihniyet yargı önüne çıkıyor. Bizler Onur Gencer isimli katilin nereden eğitildiğini, hangi amaçlarla partimize saldırdığını, o gün büyük bir katliam gerçekleştirmek için geldiğini biliyoruz. Partimize yönelik bu alçakça saldırının hangi odaklardan beslendiğini de biliyoruz. Şimdiye kadar birçok provokasyon planlamasına karşın partimizde şimdiye kadar birçok provokasyon planlamasına karşın partimiz yürüyüşünden vazgeçmemiştir. Bundan sonra da vazgeçmeyecektir. Bizler demokrasi mücadelesini kararlı ve planlı bir şekilde sürdürmeye devam edeceğiz. Bu süreçte tüm il ve ilçe örgütlerimizin olası provokasyonlara karşı gerekli önlemleri almaları, soğukkanlılıkla davranmaları ve partimizin merkezi açıklamaları doğrultusunda hareket etmeleri çağrılarımızı yineliyoruz.
H D P umuttur, umut dimdik ayakta.
Dün akşam eş genel başkanımız Mithat Sancar ve genel merkezimiz tarafından oluşturulan bir heyet Bahçelievler ilçe binamızı ziyaret etti. Birçok yoldaşımız Demokratik Kitle Örgütü, sendika, sivil toplum kuruluşu ve siyasi parti temsilcisi dayanışma ziyaretinde bulundu. Bugün burada ve dün Bahçelievler'de dayanışma gösteren tüm kurumlara ve kişilere teşekkür ediyoruz. Dün Bahçelievler'de partimize yönelik saldırı beş Haziran'da Amed mitingimize yapılan katliamın devamıdır. Erzurum'da içinde insanlar varken yakılan minibüsün tüm sorumluları yargılanıp ceza alsaydı ne Deniz Poyraz yoldaşımız şehit edilirdi ne de dünkü Bahçelievler katliam girişimi gerçek olurdu.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
İktidar savaş ve polit- güvenlik politikalarında ısrar ederek ülkedeki tüm halkları ve bireyleri yoksulluk, işsizlik cenderesinde, cenderesine sokarken toplumsal psikolojiyi alt üst etmiştir.
Partimize yönelik nefret saldırılarının benzerleri her gün mültecilere, kadınlara, engellere yapılmaktadır.
H D P umuttur. Umut dimdik ayakta. H D P umuttur. Umut dimdik ayakta.
Andolsun ki bu halkın emeğini, insan gücünü, hukukunu, varlığını işle, işleştiren siyaseti alaşağı edeceğiz. Hem de öyle bir şekilde alt edeceğiz ki bir kere daha hiçbir siyaset bu ülkede halkımıza karşı bu ırkçı ve nefret dilini ağzına bile almaya yetenemeyecektir. Ne Bahçelievler'de, ne İstanbul'da, ne de Türkiye'de, ne de bölgemizde kimse partimizin yalnız olduğunu saldırabileceğini sanmasın.